Evet guys. Böyle olsun. Şöyle bir ayar çekelim. Heh. Güzel. Talk to me boy. DM'de tabi ısınana kadar biraz zorluk yaşıyoruz. Çünkü bu elo'da DM'de herkes DM canavarı. Şöyle gördüğünüz gibi herkes çıkıp iki mermi atıp gidiyorlar. Çünkü insanlar ısınmaya değil, ısındıktan sonra giriyorlar galiba DM'e ya da DM canavarları dediğimiz terim var. Sadece DM'de vuran insanlar. Oyunda asla böyle vuruşlar yiyemezsiniz. Öyle söyleyeyim. Sadece gördüğünüz gibi Viper ve Gekko şöyle yürüyüp iki tane atıp giden tiplerden. Yani DM canavarı. Oyunda asla böyle vuramıyorlar. Hatta rakam vuran tipler bunlar. Hop. Elo yükseldikçe tabi bu DM'de sinir olma katsayısı da artıyor. Özellikle arkadan vuran elemanların sayısı azalsa da şöyle sizi gördüğü gibi vuran insanların sayısı çoğalacak. Yani bakın adamı map'ten siliyorum gördüğünüz gibi vurduktan sonra. Domuz gibi nefes alma diyen var. Tamam kardeşim, almam. Vurmayı başardık Skye'da. Şöyle görüp gibi hiç durmadan bir mermi atıp gitmece. Kalbim acıyor yani, öyle bir şey oldu.
Gördüğünüz gibi DM'de arkadaşlar olay birazcık daha flick çalışmak. Yani iki mermi atmaya çalışmak. Yoksa istediğin kadar sprey at. Bir şey değişmez. Arkası dönük adama şu şekilde vurmanız daha kesin olur sizin. Yoksa arkası dönük adama vuramama moment'ı yaşarsınız. Yani örneğin şu şekilde göstereceğim. Eğer denk gelirsem. Yani ses kasıyormuş gibi olmasın diye arkamı döndüm. Arkadaşım güzel döndü. Örneğin şöyle aşağı doğru hemen spreyinizi atın. Evet, karar veremedik. En kötü karar her zaman kararsızlıktan iyidir. Bekliyoruz. Gelip bize iki mermi atmasını bekliyoruz şu an. Evet, gördüğünüz gibi attı. Böyledir bu işler. Gekko'yu vurdum. Reyna'yı vuramadım. Vesaire vesaire. Gördüğünüz gibi şu an adamlarla fight'a giremiyorum. Lucky yiyoruz. Reyna, Skye tabi yere koşarak vuruyor. Tam bir DM canavarı. Evet, adam yok gördüğünüz üzere. Biz döndüğümüz zaman çıktı. İtinayla timing yenir. Skye bir mermi daha yolladı bize. Sadece bizi vuruyor şu an. Flash'ına flash. Geri zekalı seni. Şöyle. Skye'a götten <coughs> verildi. Gördüğünüz gibi kardeşim aim baya keskin.
Birazcık daha ciddi oynarsak birinci olabiliriz. Evet. Birinciye götten verildi. Şöyle geri koşarken nasıl vurulur onu da öğreteyim. Yeri gelmişken. Hadi. Ya gelmedi, o yüzden gösteremeyeceğiz. Oh. Şu an mesela oyundan çıkma vakti geldi. Eleman gördüğünüz gibi hem yazı yazıyor hem oyun oynuyor. Adam alttan hadi oğlum yazarken az kalsın beni vuruyordu. Soldan öldük. Asla karşınızdaki adam vurmayacak size, haberiniz olsun. DM'de. Evet, 30 vurup kaybettik. Ha, chatten birbirlerine toksikleme çalışmaları devam etmekte. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.